Yok. Nerelisin?
Suriyeliyim.
Suriyelisin. Peki ailen vatandaşlık aldı mı?
Yok.
Vatandaşlık almadınız mı?
Yok.
Ne zaman geldiniz?
8 yıl falan.
8 yıl oldu.
Evet.
Nasıl gelmiştiniz?
Kaçakla evet.
Kaçak girdiniz. Kaç gün sürdü buraya gelmeniz?
3 gün falan.
Yürüyerek mi?
Yani Suriye'den çıkarken arabayla gittik. Arabayı orada bıraktık. Yürüyerek devam ettik.
Kim getiriyor sizi?
Valla annemle babamla öyle falan dedemle geldik. Tek başımıza geldik.
Ailece geldiniz. Hepiniz.
Evet.
Peki şu an Esad af çıkardı. Ülkenizde savaş bitti. Hiç geri dönmeyi düşündünüz mü?
Evet.
Düşünüyor musunuz?
Evet.
Vatandaşlığı o yüzden mi almadınız?
Evet. Öyle bir şey değil.
Peki siz düşünüyor musunuz sen çocuk olarak, <laughs> ailen, burada oy kullanmaya hakkınız olduğunu düşünüyor musunuz?
Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Yani neden hakkın olduğunu düşünüyorsun oy kullanmaya, neden olmadığını düşünüyorsun?
Şimdi annemle babamla Türk bilmiyor için öyle davranamıyorlar için. Ondan. Babam sadece işe gidip geliyor. Benle abimle işe gidip geliyoruz. Yani başka bir şeyle hiç uğraşmıyoruz. Sadece kimlik falan çıkarttık. Bitti.
Bu kimlik dediğin şey vatandaşlık değil, değil mi?
Değil.
Mülteci kimliği.
Evet.
Peki size vatandaşlık verelim diye göç idaresinden çağıran oldu mu?
Oldu. Gittik.
Gittiniz.
Evet.
Bursa uyan artık, AK Parti'ye oy verme.
Çok teşekkürler, tamam. Siz nerelisiniz çocuklar?
Ben Suriyeliyim.
Sen de Suriyelisin.
Evet.
Peki sen düşünüyor musun?
Söylesin.
Bir sorar mısınız abi, annesi babası çağırsa ülkesine gider mi diye.
Şimdi tamam, biz konuşacağız şimdi. Burada tek kişinin üstüne gitmekle biz bu Suriyeli problemini çözemeyiz. Arkadaşın üstüne gitmeyelim, dinleyelim. Şimdi siz Suriye'den ne zaman geldiniz?
10 yıl falan oldu.
Nasıl girmiştiniz?
Kaçak.
Kaçak girdiniz. Peki vatandaşlık aldınız mı?
Yok.
Sizi göç idaresinden aradılar da siz mi gitmediniz vatandaşlık almaya?
Yok, almadılar.
Arkadaşız ama birlikte gelmedik.
Yok.
Orada tanıştık.
Ha, oradan tanışıyordunuz.
Yok, Türkiye'de tanıştık biz ikimiz.
Türkiye'de tanıştınız. Burada nerede oturuyorsunuz?
Burada yukarıda böyle Emir Sultanlar orada.
Çarşamba yaşam diyorsunuz, öyle mi?
He?
Çarşamba yaşam mı diyorsunuz?
Yok demiyoruz. Böyle bir şey yok ki.
Peki Esad şu anda af çıkardı. Sizin ülkenizde savaş bitti.
Orada savaş hala var ama. Yok var. Benim bir tane arkadaşım var Suriye'de. Onunla PUBG bile oynuyorum. Orada geliyor, orada bir tane video attı bir de bana. Orada böyle hemen hep bombalar atıyorlar falan.
Nereye atıyorlar?
Oraya bilmiyorum, böyle Suriye'de bir yerlerde.
Bitse de gitmezsin zaten kardeşim. Bitse de
Peki savaş bitse döner misiniz ülkenize?
Yok, düşünmüyoruz.
Neden dönmüyorsunuz?
Çünkü hala savaş olacak. Öncesi gibi olduğu zaman böyle şimdi de olacak savaş.
Peki bizim ülkemizde bir savaş çıksa burada, o zaman buradan gider misiniz? Bizim için savaşır mısınız?
Bilmiyorum. Nereye gideceğiz?
ülkesinden kaçan adam buradan da gider yani.
Arkalarına bile bakmazlar.
İstanbul'da bir tane savaş şey bomba oldu ya, herkes kaçıyor orada zaten. Kaçmazlardır herhalde bunlar diyor.
Kim kaçmaz?
Yok hani böyle bomba oldu ya, herkes kaçıyor bombadan.
Ne yapsınlar? Bombanın altına mı yatsınlar Türkler?
İsrailler niye kaçmadı? İsrailler niye gelmedi buraya?
Bizim ülkemizde bir savaş olduğunda kimse kaçmıyor.
Çünkü bizim başkanımız bizi vuruyor. Bizim başkanımız bizi vuruyor.
Filistinliler de vuruyorlar. Filistinliler de orada mağdur orada.
Yok, bizim başkanımız bizi vuruyor zaten.
Onlar da savaş içindeler.
Sizin orada biri böyle sizi savunuyor.
Hayır.
Bizim başkanımız bizi vuruyor zaten.
Filistinler de aynı. Sizden daha kötü Filistinler. Onlar niye gelmiyorlar? Vatanlarını bırakıp kaçmıyorlar. Siz niye vatanını bırakıp kaçıyorsunuz?
Yok. Ama biz orada bırakmak zorundayız çünkü bizim başkan bizi vuruyor.
Niye bırakmak zorundasınız? Nasıl başkan?
Nasıl kalacağız ki orada?
Onlar da vuruyor. İsrailler Filistinlere vurmuyor mu?
Vursunlar bize şey nasıl yani değil.
Nasıl vursunlar? Vatanını koruyor, gitmiyor adam. Vatan demek namus demek. Ne demek? He?
Ama onlar
Baksana Suriye'de nasıl savaştan oldu.
Şimdi burada tek kişinin üstüne gitmeyelim. Bunu böyle çözemeyiz yani. Bunu bu hale getiren politikaları eleştirelim ama
Ben bu vatanın bir çekirdek taşını bir vatan...
Ben şehit olayım. Tamam. Ben sana şunu söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika.
He.
Ben sana şunu söyleyeyim. Ben şehit olayım. Kendi babamın cenazesini parça parça ellerimden kaldırmış bir çocuğum. Tamam. Ben 11 tane şehit vermişim. Ben de Suriyeliyim, tamam mı? Ben Suriye'de askerliğimi yapmışım. Burada da yapacağım. Bir ay sonra askerliğime gidiyorum. Tamam mı? Ben Türkiye'de askerliğim bittiği zaman yine çıkacağım. Ben buraya geleli 10 gün olmuş. Ben 8 yıl olmuş ailemi görmüyorum. Ben buraya ziyarete gelmişim. Ben buradaki millet herkese hak veriyorum. Şunun gibilerine kimse bir şey demesin ama 18-19 yaştan sonra siktirsin gitsin Suriye'sinde savaşsın. Ben de bunu diyorum. Aynen. Bak ben size bunu söylüyorum. Ben şu gömleğimi indirsem benim her yerim mermi. Bak ben sana bunu söylüyorum.
Bak, oradan gelenlerin çoğusu asker kaçağı. Askerlik yapmasın diye gel Türkiye'ye gel.
Yapsın. Bak ben orada öz babamı ya
Buraya gelenlerin hepsi genç. Yaşlı yok. Hepsi genç. Hepsi de asker kaçağı.
hepsi genç. Ben sana onu söylüyorum. Senin hakkın var.
He, hepsi de asker kaçağı. Suriye'de asker kaçağı.
Senin hakkın var. Gitsin 19 yaşından sonraları gitsin savaşsın kardeşim.
Siz savaşsın.
Suriyelilerin vatanına hayırı yoksa burada da savaş olsun, başka ülkeye kaçak kardeşim.
Değil mi yani? Evet.
Ben sana bunu söylüyorum. Haklısınız. Hepiniz de haklısınız.
Allah razı olsun.
Ben sana bunu söylüyorum. Bu kardeşimin Suriye emeği olmadıysa oraya bırakıp buraya geldiyse burada da bir savaş olsun. Burada da bir savaş olsun. Başka ülkeye gider.
Buradan da kaçar. Başka bir ülkeye kaçar.
Başka ülkede savaş olsun, başka ülkeye çıkacak.
Başka ülkeye gider. Evet.
Bunlar ki böyle. Ben şehit olayım. Her zaman da benim her yerde adım belli zaten. Tamam mı? Ben 11 tane şehit vermişim. Amcalarım, abim bak öz abim bile şehit benim. Abim biri kazı evde yatıyor. Ben buraya gelmişim. 10-15 gün sonra askerliğime gideceğim burada. Burada da askerlik yapacağım, orada da yapacağım.
Ne güzel. Ne
Benim ailem hepsi küçüğünden büyüğüne kadar Türk vatandaşı, hepsi Suriye'de yaşıyor. Onlar istese burada yaşayamazlar mı? Benim annem Hepsi değil. Benim sadece ailem. Ben de kazıyım, ben şehit olayım. Hayır, ben elimi indiriyorum. Ben kötü bir şey konuşmadım burada.
Siz devam edin.
Benim ailem hepsi Türk vatandaşı. Benim ailem istese burada yaşayabilir. Çünkü neden? Orası bizim vatanımız. Ben vatanımı korumadıktan sonra, o vatanını korumadıktan sonra, diyelim bu arkadaş bugün vatanını korumadı. Burada savaş çıksın, burayı da bırakacak yani. Böylelerinden hayır gelmez. Gitsin adam olsun Suriye'sinde savaşsın, ülkesini korusun. Kolay gelsin herkese de.
Peki senin gibi düşünen var mı hiç başka?
Benim gibi yok. Benim gibi yok. Adam alıyor karısını, gidiyor oralarda geziyor. Deniz kenarında nargile içiyor. Bunlar böyle kardeşim. Bunların vatanına hayır olmaması bana da sana da bana da hayır olmaz. Bunlar da böyle. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. <clears throat> Muhtemelen Türkmendir, evet. Ama işte burada tek kişinin üstüne giderek değil de bizi bu hale getiren bu politikayı yönetenleri eleştirmemiz daha doğru. Mesela yani burada bu arkadaşın üstüne gidersek.
Bu çocuğun suçu yok zaten. Bu çocuk gelsin. Bunun gibiler gelsin bak. Yaşlısı gelsin, bebeği gelsin. 60-70 yaşına gelsin. Ama 19-20 yaşına gidip de burada nargile içsin, biz çalışalım olmaz böyle. Savaşacak. Biz de savaştık. Bu çocuk gelsin, ben kendim bakarım bu çocuk. Bebekleri gelsin.
Savaşmıyorlar ki, resmen insanları öldürüyorlar, bıçaklıyorlar, kızlara tecavüz ediyorlar.
Yaşlıları gelsin.
Görmüyor muyuz televizyonlarda?
Bizim ülkemizde kendi bayraklarını açıyorlar. Daha ne olsun yani?
3 tane çocuk doğuruyorlar anneleri, devletten alıyorlar maaşı.
Suç oranlarının adliyeye gidin, suç oranlarının %80'i hep Suriyeli.
Hadi bakalım.
Hep Suriyeli. Adliyeye gidin.
E gidin o zaman ülkenize.
Suç oranlarının %80'i Suriye.
Gençler işsiz kalıyor.
Alıyorlar.
Neden insanları, gençleri öldürüyorsunuz?
Bak çıkartsalar demek ki.
Neden şehit oluyor bizim gençlerimiz?
Çıkartsalar sen Almanya'ya gitmek istiyorsun değil mi?
Evet giderim.
Değil mi? Sen de gitmek istiyor musun abi Almanya'ya?
Giderim. Gideriz abi.
Almanya'ya gitmek istiyorsun değil mi?
Evet.
Gidersiniz. Ne duruyorsunuz abi burada? Gitsenize. Sen de Türksün, sen de git. Ben de bak. Ben onu demiyorum. Senin ama kendi vatanın burası, doğru mu? Bak bu arkadaşın da vatanı var şu anda. Suriye var yani. Yani Suriye var.
Zaten savaş orada, savaş var zaten orada.
Niye? Burada da savaş var. Burada savaş yok mu?
Şimdi böyle patlatıyorlar. Bak Suriye'de gibi böyle hepsi patlıyormuş her yer.
Pençe Harekatı diye bir şey var.
Abla ya.
Sen izliyor musun haber? Pençe Harekatı diye bir şey var. İzliyor musun onu?
Vuruluyor falan görsen gitmiyor mu?
Hepsini patlattılar böyle patlatıyor.
Abicim haberleri izliyor musun? Pençe Harekatı yapıyorlar şu an. Haberleri izliyor musun? Kaç tane şehit verdik biz Suriye'de ya? Ne biz sizin bataklıktan kurtulabildik ne sizden kurtulabildik. Ben anlamadım ki ya. Hayret bir şey.
Gözünün önünden vuruluyor diye görsen kaçmaz mısın?
Kaçmam, savaşırım. Bizim dedelerimiz savaştı.
Ha savaş.
Bak bu topraklar, bak abicim bak. Bak bizde en büyük hata ne biliyor musun? Aslında bu çocukların hatası yok. Ben sana söyleyeyim mi hatayı?
Ben de onu diyorum, evet.
Biz bu çocukları getirdik ya buraya. Bu çocuklara tarih dersi vereceğiz önce. Kurtuluş Savaşı'nı öğrenecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu öğrenecek. Almanya'ya gittiği zaman vatandaş olmak için 3 sene zaten adamların marşına kadar her şeyini ezberletiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz bu çocukları alıyoruz. Bak bu çocukların günahı yok ha. Yanlış anlama yani. Üstlerine gitmek için de söylemiyorum. Ama bu çocukları buraya getiriyorlar. Hiçbir şey öğretmiyoruz. Bu çocuk da televizyondan duyduğunu, sağdan soldan gördüğünü, öğrendiğini konuşmaya çalışıyor. Biz bu çocuğa öğretelim bizim tarihimizi. Diyor ya kaçmaz mısın? Dedelerimiz nasıl kaçmadığını bir öğrensin, görsün.
Çanakkale Savaşı'nı öğrensin.
He?
Bak abi öğreneni de çıkar, öğrenmeyeni zaten gider. Abi bizim Türk'te de var öğrenmeyen be.
Ne istiyor biliyor musun?
Bizim Türk'te de var öğrenmeyen.
Ya yanlış anlama, bugün aynı olay burada da savaş olsun, buraya terk eder gider. Osmanlı'nın kardeşi Osmanlı'dır, gerisi yalandır. Bunu kafana unutma.
Suriyeli mi terk eder diyorsun?
Heh, gerisi yalandır.
Abi onu demiyorum dayı, biz öğretelim. Bizim kendi Türk insanımızda da var yani öğrenmeyen, doğru mu?
Öğrenmez, işine gelmez, işine
He.
Okula
gelmez.
Hayır.
göndermiyorlar, okula göndermiyorlar.
Ablacığım anlamadım bak. Hata şu bak. Almanya'nın nasıl politika yapıyor? Sen gittiğin zaman 3 sene adam seni çalıştırmıyor bile ya.
Sen şimdi şu an soruyorum, sen okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Çünkü hırsızlık var, çete var. Ondan sonra kadınlara sarılmak var, tecavüz var. Neye çalışıyorsun?
Saat 2.30'da geldik şu an oradan geldik biraz gezelim diye. Biz çalışıyoruz ama şu an.
Sen.
He, aşağıda.
Vişne'de, Vişne'de.
Ya gidiyorsunuz bakkal soyuyorsunuz, ya kızlara tecavüz ediyorsunuz, ya öldürüyorsunuz. Öyle değil mi?
Böyle bir şey yaptığı zaman hepsini suçlayamazsın. Abla. Suçlayamazsın.
Abla senin parmakların hepsi.
Ben ülkemde suçlarım. Ne demek?
Nasıl suçlayacağım?
Senin parmakların hepsi aynı mı?
Aynı.
Aynı mı? Göster bakayım.
Alnım açık benim, Allah'a şükür.
Ama biz de çalışıyoruz yemin ederim biz şimdi geldik.
Bizim de
Bence sen bak ülkenin ekonomisine politikasını eleştireceksin, sen bu çocuklara şey yapıyorsun.
Bilmiyorum.
Bak bu çocuk tamam bak ablacığım.
Bunlar geleli
Sen bu çocuklara öğrettin mi? Sen vatanınla ilgili.
Bunlar geleli
ortam götü.
Abla bak.
Ekmek bulamıyoruz.
Tamam haklısın ama sen vatanınla ilgili bu
Bir ekmek olmuş 5 lira.
aynen aynen aynen.
çocuklara bir şey öğrettin mi devlet olarak?
Devlete dayamışsınız. Anneleriniz zoruyor 3-5 çocuk. Devletten alıyor maaşı, koyuyor cebine. Telefonlar o biçim.
Tamam demek ki devlette hata var abla, bunlar yok demek
Kıyafetler o biçim.
Abla bak olsun olsun telefon var da biz çalışıyoruz.
ki. Sana da yapsa aynısını eyvallah dersin.
Yapmıyor.
Yapmıyor işte.
Halkına yapmıyor.
Yapsa eyvallah. Bu çocuk da yapıyor eyvallah diyor ya. Sen burada devleti politikasını eleştireceksin yani.
ablacığım benim maaşım.
Bu çocukları niye maaş alıyor diyor.
Evet, şimdi burada iki kişinin üstüne giderek değil de bu hale getiren, sınırları serbest bırakan.
Doğru evet.
Şu an iki kişi diyoruz. Her yere gidiyoruz. Her yerde bunlar.
Peki neden bizim sınırlarımızdan böyle mayınlar kalktı? Kamerayı şuraya alabilir miyim?
Ablacığım şimdi benim maaşım haftalık 2500. Bir aylık falan biriktirdim. O telefonu aldım. O saati de aldım.
Nasıl 2500 alıyorsun haftada? 10 milyar mı senin maaşın?
Yok ayda diyor, ayda ayda.
Abla çalışıyorum.
Ayda diyor. Haftada böyle 1000 falan 500 600.
Tamam, şimdi bu çocuklar bir şekilde buraya gelmişler, çalışıyorlar.
Şimdi senin alan öyle çalışır, çalışır alır.
Ama bunlar sadece bir şey söyleyeceğim. Bak burada insanların sinirleri çok gergin. Size tepki vermemiz normal değil, doğal değil. Çünkü sizi buraya getirene serbestçe ve Türk halkının sinirini bu kadar gerene tepki vermemiz lazım. Derdimiz sizinle değil. O yüzden artık cevap verme. Çünkü insanların sinirleri gergin. Tamam mı? Şimdi kimseye cevap verme.
Biz istiyoruz ki artık Tayyip Erdoğan gitsin açıkçası.
Şimdi
Yeni bir hükümet gelsin. Bravo. Gitsin yani.
bizim sınırlarımızdan neden mayınlar temizlendi? Neden sınırlarımızdan bu kadar kolay kaçak girdiler?
Niçin?
Bir saniye, kameramana müdahale etmeyin. Gelin.
Niçin Tayyip anlaştı?
Yabancı ülkelerle aldı paraları. Almanya ne dedi? Göndermeyin dedi bunları. Tayyip alıyor. Her ay bunlara usuleten veriyor. Ondan sonra koyuyor kenara. Ama ne yapıyor? Halkını ne yapıyor? Atıyor. Gençleri atıyor. Mesela benim bir tane çocuğum var. Şu an bile zorlanıyorum ben. Bir ekmek 5 lira olursa ne olur? Bir markete gidiyoruz. Bir çubuk olmuş, bir şey olmuş. Eşim bir alıyor 150 milyon. Bu hükümet mi? Git artık, istemiyoruz seni ya. Yeni insanlar gelsin.
Şimdi bir de oy
Yeni bir gençler gelsin. Tamam o gelen de yiyecek.
kullanması konuşuluyor ya.
Ama bilelim ki yani bu gitti.
Şimdi Suriyelilerin seçmen sayısı konuşuluyor. Son zamanlarda böyle bir tartışma var. Bilmiyorum gördünüz mü? Daha önce açıklanan rakam 125 bin gibiydi. Şimdi 466 bine çıktı. O da şaibeli.
Daha bine kadar da çıkar. Emin olun yani. Bunlar ne gider? Alışmışlar rahata, yiyorlar, içiyorlar. Bizim mahallede aynen var. Adam evde oturuyor. Karı dileniyor, ediyor. Adam çalışmıyor, etmiyor. Benim abilerim niye gecenin yarısına kadar çalışıyor? Biz niye çalışıyoruz?
Suriyelilerin oy kullanmaması, burada kalmaları bir referanduma sunulmalı mıydı?
Olmamalı.
Referandum dahi mi yapılmamalı?
Yani.
O kadar net.
Net.
Peki.
Gitmesini istiyoruz ve destekliyoruz. İnşallah da gider, bir daha da gelmez. Gitse bile yükünü doldurdu. Yükünü doldurdu. Gelen iyi mi olacak? Ama deriz ki bir gitti. Bir yenisi geldi. Bir önümüz açılır. Bir giden gider. Baksana şu an gence. İşleri var mı bunların?
İktidar Partisi burayı düzeltemez abi.
He. 7 aydır. O senin elinde bir şey. 7 aydan beri çalışmadın. Öyle değil mi? Benim söyleyeceğim bu kadar canım.
Düzeltemez.
Teşekkür ediyorum.